Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ankara Rüzgarlı'dan Murat Dekorasyon tarafından Muğla Yatağı'ndan gelmekteyim. Ve işimizi çok şükür bugün sağlık sıhhatlica bitirmekteyiz. Teslimatımızı yapmışızdır. Müşterilerine hayırlı uğurlu olsun.
Çek İsmail. Şov mu yapıyor?
Aynen. Ankara Rüzgarlı'dan merhabalar diyorum. Tüm iş arkadaşlarıma, herkese cümlesiyle kolay gelmelerini Danacı Dekorasyon tarafından dileklerimi bulunmaktayım. İstek üzerine Muğla Yatağı'ndan Ankara bölgesine gelip E C A grubumuzun tüm dükkan tadilat tamirat yapılmaktadır. Gördüğünüz gibi her taraf bantlı. Değerli İsa arkadaşımızla beraber bu işleri yapmaktayız. Siz değerli müşterilerimiz, siz isteğiniz Danacı Dekorasyon tarafından titiz çalışmakla yapılmakta olsun. Saygılarımızla Danacı Dekorasyon.